Üçüncü soru, Gökhan'ın telefon mesajlaşma programında kayıtlı, aralarında aynı isimde kişilerin tamamen bulunmadığı on farklı gruptaki, grubundaki arkadaş listeleri yukarıda gösterilmiştir. Gökhan cep telefonundaki komik bir videoyu bu on gruptan en az kaç tanesini atarsa tüm arkadaşlarına kesinlikle videoyu göndermiş olur. Şimdi şöyle kabaca bir tarayın arkadaşlar. Yani soru biraz uzun gibi gözükebilir size ama mesela Eren birkaç yerde var gibi duruyor. Tuna'yı görüyorum, Emel'i görüyorum ama şöyle biraz bakarsak bakın. Yani Yağız sadece sanki bu grupta var. Başka bir şey daha görmüştüm. Zehra var birkaç grupta. Cansu sadece burada var. Başka bir bakalım. Fatih'i bir gördüm. Fatih de iki kere var. Bir de burada var. Yani ben en az olanlardan gitmeye çalışıyorum. Çünkü buradan silince birçok gruptan o isimler gidecektir. Önce şurayı birinci olarak alalım. Şimdi Emel'leri silelim bütün gruplardan. Bütün gruplardan sırasıyla Emel'leri siliyoruz. Emel gitti. Emel gitti. Burada zaten götürmüştük. Sonra Selim'i de götürelim. Selim var burada, götürdük. Selim'i başka hangi grupta götürebiliriz? Emel ve Selim. Selim de çok fazla grupta yokmuş. Güzel oldu. Mihra. Mihra'yı siliyorum. Mihra'yı buradan da sildik. Bakalım tekrar. Mihra bir de burada var. Bunu da sildik. Ömer'i de siliyorum. Ömer'i de buradan sildik. Ömer başka hangi grupta var? Başka bir Ömer ismine rastlamadım. Yani şu an birkaç kişinin ismini sildik. Şimdi Cansu'ya bakalım. O da tek kişiydi. Burası da ikinci grubumuz olsun. Ali'yi silelim. Önce Ali birkaç kere olduğunu görebiliyorum. Hem kısa isim olduğu için bulması da rahat. Ali'leri sildik. Tuna'yı ve Eren'i silelim. Eren'i sildik, Turan'ı sildik. Eren'i sildik. Başka bakıyorum. Tuna'yı sildik. Tuna'yı sildik. Tuna'yı ve Erenleri sildik. Şimdi Fatih kaldı. Yani bu kısma da bakabilirim. Bakın Fatih ile Nisan burada var. Şurayı da aslında üçüncü olarak alabilirim. Çünkü burada İsmail var. Hatta şimdi şurayı alalım üçüncü. Üçüncü burayı alınca Fatih ile Nisan burayı silince şu grup tümden gitmiş oldu. Fatih, Nisan ve İsmail. Fatih, Nisan ve İsmail'i silmeye çalışıyoruz. Bu arada şuradaki Emel'i unutmuşuz. İsmail'i sildik. Fatih ile Nisan, Nisan'ı da sildik. Başka bakıyorum, Nisan'ı sildik. İsmail'i sildik. Bakın dikkat ederseniz burada bir can kaldı. Burada bir can var. Burada bir can var.
Can burada var. Yani şu canları bir sildiğimiz zaman Zehra var, Bengü var. Şu isimler zaten aynı. Mesela dördüncü olarak da bu gruplardan bir tanesini alalım. Bu arada Tuna'yı unutmuşuz şurada. Tuna'yı da silelim. Mesela şurayı da dördüncü olarak alalım. Bengü, Can, Zehra. Can'la Zehra'yı da sildik. Can, Zehra, Bengü gitti. Zehra, Bengü buradan dolayı yine gitti. Can gitti, Bengü de gitti. Yani ben şu dört gruba bu komik videoyu eğer Gökhan'ın göndermiş olduğunu bilirsem bütün hepsini gö- gönderdiğini anlarım. O halde cevabımız dört D şıkkı olarak gelir.